Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Evet Hayat. Müşteri de gitti, seni dinliyorum. Ne oluyor? Çetin kim? Niye Berk dedin? Niye sözlüm dedin ona?
Çünkü utandım. Çok utandım.
Neden?
Duygularımdan. Ben yıllar sonra seni gördüğümde hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Olmadı. Ben o gün gözlerine baktığımda kendimi evimdeymiş gibi hissettim. Hep o gözlerde kalsam dedim. O gözlerde kaybolsam. O gün sesini duyduğumda yüreğimden onlarca kuş havalandı. Hep konuşsa dedim. O hep konuşsa da ben onu dinlesem dedim. Yıllar önce tanıdığım lise arkadaşım, sırdaşım Cenk olduğunu bilmeden baktım gözlerine. Ve ben o gün o gözlerde kayboldum. Sana yalan söyledim. Sözlüm var dedim. Berk var dedim ama yoktu. Benim aklımda da kalbimde de senden başka hiç kimse yoktu.
Sevmek, kuşlar gibi uçmak, düşler gibi bitmek.
Bakışları hiç değişmemiş biliyor musun? Aynı yıllar önceki gibi bakıyor. Öyle içten, sıcak, derin. Onun yanında kendimi çok mutlu hissediyorum. Sanki zaman böyle su gibi akıp geçiyor. Ya şuramda kelebekler uçuşuyor. Onu görünce sanki ayaklarım yerden kesilecekmiş gibi hissediyorum.
Kuşlar gibi uçmak, düşler gibi bitmek,
O anlattığın adam, aşık olduğun adam.
Ya sendin Cenk.
bir kez daha gezmek, tenhalara dökmek, gözyaşlarımı her gece.
O adam sendin. O gün beni parka çağırdığında bana evlilik teklifi edeceğini düşündüm. Sen de beni seviyorsun sandım. Senin kalbin de benim için çarpıyor sandım. Sen anlamıştın aslında. Beni uyarmaya çalıştın ama ben anlamadım. Ben sen de beni seviyorsun sanırken bana Jasmine'i anlattın. Sonra sen kime aşıksın deyince çok utandım. Öyle utandım ki Böyle bir yalan uydurdum. Sözüm var dedim. Berk diye bir isim uydurdum. Gerçeği bilirsen, benim seni sevdiğimi bilirsen benden uzaklaşırsın diye korktum.
Özür dilerim hayat.
Ben özür dilerim Cenk. Sözüm var dedim. Berk diye biri var diye yalan söyledim sana. Sonra Çetin bu yalanı duymuş. Ben Berk'im diye geldi. Yine söyleyemedim sana, korktum. Bu yalan neredeyse senin, Dürdane teyzenin hayatına mal oluyordu. Ben bu yalanı seni kaybetmemek için söyledim. Ama seni tamamen kaybettim. Özür dilerim Cenk.